Ruh bu emri dinleyip nefse uymaz, ondan yüz çevirirse felâketten kurtulur. Yok eğer başını kaldırmaz, nefsle beraber kalmak, bu dünyadan ayrılmamak isterse yolunu şaşırır, saadetten uzaklaşır. Bak, tercih bizde, ruhu yönlendirme potansiyeli bizde, Allah bize akıl vermiş. İster ilim meclisine gelirim, ister pislik meclisine giderim. Tercih benim. O Allah Teala'yı bir an unutmaz. Nefsin gafleti ona nasıl tesir etsin ki? O nefsten tamamen ayrılmıştır. Zahirden batına hiçbir şey geçmemiştir. İşte bu vakit zahir gaflette iken batın agahtır, uyanıktır. Ruhu çalıştırmaya başladığın zaman, berraklaştırdığın zaman zahir gaflette bile olsa, yani dünya işi yapıyorsun, çantayla uğraşıyorsun, göz muayenesi yapıyorsun, muayeneye gelen birisini bilgisayarda kaydediyorsun, birisi müşteri geliyor çiğ köfte yapıyorsun, sarıyorsun. Yani zahirde gaflettesin, dünya işle uğraşıyorsun. Ama ruhun devamlı surette Allah'ı zikrediyor. Hep Allah'ın huzurunda olduğunu biliyor. Agah, artık ruhun agahtır diyor imam. O Allah Teala'yı bir an bile unutmaz. Nefsin gafleti ona nasıl tesir etsin ki? O nefsten tamamen ayrılmıştır artık. Zahirden batına hiçbir şey geçmemiştir. İşte bu vakit zahir gafletteyken batın agahtır, uyanıktır. Her an Rabbi iledir. Mesela badem yağı badem çekirdeğinde bulunduğu müddetçe ikisi de aynı bir şey gibidir. Badem diye bir şey yiyoruz değil mi kardeşler? Çayın yanında badem yiyoruz arada. Her bir bademin içinde yağ vardır. Bademin yağını gören var mı aranızda? Yok. Senin gördüğün sadece badem, zahiri görüyorsun. Yağ var onda. Şimdi her birimiz karşımızdaki insana bakıyoruz, insanı görüyoruz. Ruhu gören var mı? Yok. Ama onun içinde yağ var. Yani ruh var. Bademle yağ bunun gibidir. Süt, her gün süt içiyoruz. Ama o sütün içinde bir yağ vardır kardeşler. Yağı sütten ayırabiliyor musun? Ayıramıyorsun. İmam bu örneği veriyor. Yağ posadan ayrılınca her ikisinin hassaları başkadır ve her bakımdan ayrı iki şey olurlar. Her ikisinin de özelliği farklıdır diyor. İşte bu hale yükselmiş olan bir mes'ud, bir bahtiyar kimseyi bazen tekrar bu aleme indirirler. Veli zat ruhunu çalıştırdığı zaman bademle yağ birbiri, birbirine bitişikken o zat müthiş bir şekilde Allah Teala'ya yakınlaşır ve velilerden olur. Sonra Allah Teala Hazretleri buna der ki dünyada yaşamaya devam edeceksin.
İnsanlara bu sana verilen özelliği ve hassayı öğretmeye çalışacaksın. Velilerin işi işte budur. Peygamberlerin işi işte budur. Halkın arasına tekrar karışmak. Veli oldu, Allah'a kavuştu, her an agah oldu. Artık uykusunda bile Allah'ı unutmuyor. Ama bak dağ başına çekilmiyor. Hala halkın içinde ve onlara bu yaşadığı güzelliği yaşatmak için hamle yapıyor. Kardeş, bu akşam sohbetimiz var, gelir misin? Para yok, sana para falan vermeyeceğim. Ama paradan çok daha değerli bir şey vereceğime emin olabilirsin. Para kabre kadar. Kabre girdiğin zaman yanına bir kuruş alamıyorsun. Sana vereceğim şey ise ebedi hayatını, yani sonsuz yaşamını kurtaracak. Dolayısıyla paradan daha değerli. Allah Teala'ya arif ve alim olduğu halde bu aleme döndürüp onun mübarek şerefli varlığı ile, vasıtası ile alemi nefslerin karanlığından, cehaletinden kurtarırlar. Böyle mübarek bir kimse insanların arasında bulunur. Görünüşte herkes gibidir. Fakat ruhu hiçbir şeye bağlı değildir. Allahü Teala'ya olan bilgisi ve sevgisiyledir. Baktığın zaman senin benim gibi bir adam, ne var bunda ya? Niye bunun etrafında yüzlerce insan duruyor? Niye bunun sohbetine binlerce insan izliyor? Ne var bunda ya? Sıradan bir adam dersin. Onun ruhu berraklaşmış, temizleşmiş. Doğru seçimler yapmış, doğru insanlarla beraber olmuş ve Allah'a kavuşmuş. Seni de kavuşturmaya çalışıyor. Sıradan insanlara baktığın gibi bakma ona. Görünüşte herkes gibidir fakat ruhu hiçbir şeye bağlı değildir. Allah Teala'ya olan bilgisi ve sevgisiyledir. İstemediği halde onu bu aleme döndürmüşlerdir. Böyle bir müntehi, hakikate erişen biri görünüşte başkaları gibi Allah Teala'yı unutmuş, mahlukların sevgisine tutulmuş sanılır. Bu aleme dönmeyi, insanlara vaaz etmeyi, nasihat etmeyi, onların derdiyle dertlenmeyi istemiyor. Allah'a kavuşmuş veliler bunu istemez. Niye derde girsin ki? Yani bir adam, aklı başında bir adam niye insanların derdine ortak olsun ki? Ama Allah Teala Hazretleri'nin dininde Allah'ın en sevdiği ve en çok razı olduğu insanlar Müslümanların derdiyle dertlenenlerdir. Onların dertlerine çare olanlardır. Bu yüzden insanların arasında bunlar. Bu veli zatlar ve alimler. Bir şeyin sevgisine tutulmakla ondan soğuyup yüz çevirmek arasında çok fark vardır. Şunu da bildirelim ki böyle bir müntehinin mahluklara olan alakası ve sevgisi kendi ihtiyarında, elinde değildir. Dünyaya rağbet etmez. İnsanların derdiyle dertlenir, insanları sever, menfaat için değil, dünyalık için değil, sadece Allah için sever. Diğer insanlar gibi değildir diyor.
Hatta Allah Teala bu alakayı istemekte ve beğenmektedir. Başkalarının alakası, sevgisi ise kendilerindendir. Dünyaya sarılırlar. Allah Teala bu alakalarından razı değildir, beğenmez. Yani birileriyle olan muhabbeti, sevgisi ondanmış gibi görünüyor. Onun derdiyle dertleniyormuş gibi görünüyor. Hatırını soruyor. Halbuki umrunda değil.